Merhabalar dostlar. Önce sizden kanalıma abone olmanızı ve beğenirseniz de videolarımı likelamanızı isteyerek başlayayım. Şimdi ben diyorum ki bir fırtına öncesi sessizlik var. Siz ne dersiniz? Birçok olay yaşadık. Sanki hiçbir şey olmamış gibi sakin, sessiz yoluna devam edemez yargı. Tabii ki sadece yargı değil, güvenlik bürokrasisi. Türkiye'de bir karmaşa, bir türbülanstır gidiyor. Bunu daha önceki videolarda da sizlerle konuşmuştuk. Tekrar hatırlatalım. Hiç olmayacak şekilde İsmail Uçar HSK'ya bir şikayet dilekçesi yazdı. Ekinde de hemen bir gün öncesine tarihiyle tutulmuş, savcılar tarafından tutulmuş tutanaklar vardı. Oralarda anlatılan olaylara ve İsmail Uçar'ın dediğine göre kanserli hücreler vardı, yargıda çeteler vardı. Bunun Adalet Bakanlığı ve HSK himayesinin temizlenmesi talep ediliyordu. Arkasından Bekir Altun cevap verdi, arkasından Sidar Demiroğlu cevap verdi. Çok enteresandır. Onlar hepsi Anadolu Adliyesi'ndeydiler ama şimdi Bekir Altun İstanbul Adliyesi'nde, Sidar Demiroğlu 21 Ağır Ceza Mahkemesi İstanbul Adliyesi'nde, İsmail Uçar görevini devam ediyor. Anadolu Adliyesi'nde hepsi yargı yetkisini kullanmaya devam ediyorlar. Tabii de Ankara bacağında Yüksel Kocaman da var. Onu da arada hatırlatmak lazım. Şimdi böylesi bir tane Pandora'nın kutusu açıldı. Cin şişeden çıktı. Ortaya bir şeyler döküldü derken Tolga Şardan yazı yazdı. Tolga Şardan'ın yazısı da bir MİT raporundan söz ediliyordu. Hoş şimdilerde o MİT raporunun olmadığı, dezenformasyon olduğu söyleniyor. O da Tolga Şardan'ın yazısını okuduğumda şöyle düşünmüştüm açıkçası. Partili HSK olunca, partili Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde demek ki iş MİT'e düşüyor. HSK paslanıyor, bypass ediliyor, pas geçiliyor. Şimdi Tolga Şardan hızlıca hızlıca tamamen basın hürriyetine, ifade hürriyetine aykırı bir şekilde gözaltına alındı, tutuklandı, dezenformasyon olduğu söylendi vesaire. O suçun unsurlarının hiçbirisinin oluşmadığını biliyoruz. Bunları tekrar etmeyeceğim burada. Orada tek bir amaç vardı. Çünkü arkasından Cengiz Erdinç de gelince o anlaşıldı ki acaba kimlerle haberleşiyor Tolga Şardan, Cengiz Erdinç, böyle bir MİT raporu var mı, dolaşıyor mu, ortalarda mı, yoksa ellerinde yok da sadece haber olarak mı yazıyorlar, kimlerle görüşüyorlar, kaynakları kim? Böylesi bir şekilde Bir garip türbülans diyorum ben bunun adını. Çünkü neden? Çok ciddi bir çatışma var aslında. Hiç olmayacak şekilde de kamuoyunun önünde yaşanıyor. Şimdi aynı şeyi Cengiz Erdinç'e de yaptılar. Çok enteresandır, Ankara dendi. Avukatları Ankara'ya gittiler. Vural Ergül o gece Ankara yolundaydı. Ankara'ya gitti. Ankara'da bütün birimlere baktılar, aradılar, taradılar. Cengiz Erdinç nerede? Yok. Sonra Vural Ergül'e bir haber geldi. Hastaneye gönderildi, kontrole. Hastaneye gönderildi. Nerede? Ayvalık'ta. Peki Ayvalık'ta mı değil mi? Onun bir şeysi sürdü. Münazarası sürdü ve sonuçta Ayvalık'a geldiklerinde Cengiz Erdinç zaten savunmasını veriyordu. Ve adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Cengiz Erdinç niye aldılar? Bence gene onu da aynı sebeple aldılar. Ne biliyorlar? Kaynakları kim? Peki bunu merak edenler kimler? Merak edenler kimler? Demek ki birileri çok merak ediyor. Birileri çok endişe duyuyor. Birileri korkuyor. Olabilir mi? Bence öyle. Tolga Şardan'ın yazısında bir husus vardı. MİT raporundan ayrık olarak şöyle diyordu. İsmail Uçar'dan önce, İsmail Uçar'ın yazdığı şikayet dilekçesinden önce Cumhurbaşkanı harekete geçmişti yargı mensupları için. Ya MİT raporu yoktur dendi. Peki yoktur da bu telaş ne o zaman? Yoksa yoktur kardeşim. MİT raporu yoksa tekzip edersiniz, davet edersiniz, ifadesini verir, savunmasını yapar vesaire. Ama demek ki bu MİT raporu varlığına dair bir şaya bile birilerini acayip titretiyor. Şimdi ben bunu daha önce hatırlarsanız demiştim ki vakti zamanı geldi. 15 Temmuz yargısı tasfiye edilecek. Bunun düğmesine basıldı. Devlet içinde bir refleks harekete geçti ve o refleks şu anda karşısında derin, kök salmış, gitmemekte inat eden kararlı bir yerleşim birimleriyle karşı karşıya. Bunlar yargısı var, bunların güvenlik bürokrasisi var, bunların bakanlıkta içine yayılanları var, bunların partili il başkanları ne kadar uzananları var. Bunların tabii ki avukatlar bacağı da var. Gitmek istemiyorlar. Yıllardır buralarda tutundular, yer ettiler. Şimdi neden gitsinler ki? Hazır böyle bir düzen kurulmuş. Ama bunun iki boyutu var. Bence gitsinler tabii ki. Yani yargıda kim kirli ilişkilere giriyorsa, bu kimden geliyorsa gelsin, derhal gitsin. Ama buna karşı direnen taraflar acaba nerelere kadar uzanıyor? Ne kadar güçlüler? İşte direnme noktaları, fazlasıyla harekete geçmeleri, agresif bir şekilde gözaltı işlemleri, bunlar hepsi Fazlaca direneceklerine, dayanacaklarına dair, inat edeceklerine dair bize ipuçları veriyor sanki. Şimdi bugünlere nasıl geldik? Bir bunu konuşalım. Yani şimdi bir çürüme var, çürüme var. Peki çürümeyi başlatanlar kenara çekilsin, çürüme var densin. Bunu ortaya koyan, deşifre eden, ilk ben o taşı ilk ben attım diyen. Acaba bunlar hepsi kurtulacaklarını mı sanıyorlar? Bu sistem nasıl oluştu? Önce onu konuşalım hızlıca. Hatırlarsanız OHAL döneminde 15 Temmuz darbe kalkışması sonrasında OHAL ilan edildi. OHAL döneminde ne oldu? Biz anayasa değişikliğine gittik. Partili hükümet, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. Ben onu kitabımda yazmıştım. 15 Temmuz yargısını anlatırken 101 soruda 15 Temmuz yargısı. Partili Cumhurbaşkanı sisteminin partili HSK'sı olur mu diye. Vallahi tillahi oldu. Öyle böyle partili değil. Yani sonuçta 13 üyeli HSK'nın 9'u doğrudan yürütme, Cumhurbaşkanı, AKP referansıyla geliyor. Hadi bir de küçük ortak MHP koy 10. 2 tane İYİ Parti'nin üyesi var. Hakim ve Savcılar Kurulu'nda bir tane de CHP'nin üyesi var. Şimdi böylesi bir HSK seçilmesi, böylesi bir HSK yapılanmasından ne beklersiniz? Böyle bir HSK yapılanmasından sonra yargı çürüdü deyip de kenara çekilmek kimin için mümkün olabilir ki? Bu sistemin içinde olan herkes, buna yol veren, buna izin veren, bu sistemi kuran herkes zaten bundan sorumludur. Ha şimdi ama biz bunu teşhis ettik, bunu temizleyeceğiz, bunu da toplumu arkamıza alarak yapacağız diyen bir irade ortaya çıktığını anlıyoruz. Ama demek ki bu iradeden önce de İsmail Uçar gibi, diğerleri gibi birileri de bir hareketlenmişler. Yani bu duyulmuş, bu anlaşılmış demek ki, bu konuşuluyor demek ki. Ben bilemiyorum yani burada kim hangi tarafta daha fazla sorumlu ama ben şunu biliyorum ki bu çürüme topluca hepinizin eseri. Hepiniz oradaydınız derler ya, bu çürüme yaşanırken hepiniz de oradaydınız be beyler. Şimdi bir de başka bir konuya değinmek istiyorum. Yargıdaki çürüme sadece bu çeteleri, çetecikleri temizleme, kirli ilişkiler, güvenlik bürokraside yaşanan alver işleriyle falan bitmez. O çürümeyi kesemezsiniz. O çürüme böyle için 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 devam eder, ağaç kurdu gibi gene patlar karşınıza gelir. Çünkü önce anayasayı yok saymayı öğrendiler. Anayasayı yok sayan hakimler korundu. Anayasayı yok sayan hakimler Yargıtay üyesi yapıldı, bakan yardımcısı yapıldı ve hala anayasayı yok sayıyorlar. Şimdi anayasa yoksa, anayasa yok sayılabiliyorsa tabii ki rüşvetçiler çıkar. Daha neler neler çıkar. O zaman madem hazır temizlemeye başladınız, böyle bir refleks gösteren bir anlayış var. Onun kimdir, nedir anlayacağız. Bir zahmet de şu anayasayı yok sayan hakimlerden işe başlayın.
Önce anayasa deyin. Anayasayı yok sayanlar varsa rüşvetçisi de olur. Anayasayı yok sayanlar varsa hırsızı da olur. Anayasayı yok sayanlar varsa uyuşturucu baronlarına yol açanlar da olur. Olur da olur. Demek ki yargı ciddi bir çürüme döneminden geçiyor. Arınmaya ihtiyacı var. Bunun için harekete geçenler var. Ne zaman dersiniz? Yani benim iç sesim bu türbülansın, hele ki bu Tolga Şardan ve Cengiz Erdinç'ten sonra çok devam etmeyeceğine yönelik. Sanki yani bu tasfiye süreci hızlandı. Belki de işlemler bile başladı. Bu tasfiye süreci hızlandığı için de biz bu karmaşayı görüyoruz. Belki çok yakın, belki ucu çok daha büyüyecek derin bir soruşturma yargıda başlayabilir. Ama benim bildiğim şu, tasfiye edilecek olan bir yargı var. Yargı dönemi var. Sona erdirmek istenen bir yargı dönemi var. Ve onun adını hep birlikte siz de koyduk. Neydi? 15 Temmuz yargısı. Çünkü 15 Temmuz yargısını siz oluştururken bağımsız, tarafsız, temiz bir yargı arzulamadınız. 15 Temmuz yargısı pek çok hukuksuzluklar üzerine kuruldu. Hak yenilerek kuruldu. İnsanların hayatına çökülerek kuruldu. Masum oldukları ispat bulduğu anda bile geri dönmelerine fırsat tanınmadan devam ediyor. Baş döndürücü bir şekilde bu çürüme yaşandı. Adalet, adalet diye inleyen birçok masumun çığlıkları duyulmaz oldu. Taş duvar oldu. Ama geldiğimiz nokta, heyhat, gene çürüme işi size düşüyor. Çürümeyi temizleme işi de sizin içinizden birilerine düşüyor. Değil mi? Neden? Çünkü gördünüz. Bir varlık yokluk meselesi olduğunu anladınız. Devam edemeyeceğinizi böylelikle gördünüz. Bir de tabii para. Para sen nelere kadirsin diyecek insan. Demek zorundayız sanki. Gri liste denen bir olay var. Küresel suç endeksi, organize suçlarla ilgili endeks açıklandı. Türkiye'nin çok ciddi hakkında çok ciddi tespitler var. Özellikle insan kaçakçılığı ve insan ticareti yönünde. Bu ayrı bir videonun konusu ama hakikaten de bunun ucu bucağı yok. Bunların hepsi kayıt altına alındı. Bunları da başkaları yapmadı. Hepiniz dedim ya, hepiniz oradaydınız. Dilerim bu temizlik işleminde başarılı olursunuz. Dilerim bu işe kalkışanlar, devlet adına bir refleks gösterenler, bu yerleşmiş, kök salmış, dal budak oluşturmuş, sarmaşık gibi her yanı sarmış bu yapıyı söküp atmakta başarılı olurlar. Kararlı olurlar. İradelerinden geri dönmezler. Bu Şardan olayı, Cengiz Erdinç olayı bize gösterdi ki çok korkuyorlar. Bu refleks gösterenler demek ki diğerlerini çok korkutmuşsunuz. Bu devlet içinde ciddi bir çatışmadır. Bu çatışma görünür hal almıştır. Daha da yüzünü, gözünü, kaşını sanıyorum en kısa zamanda göreceğiz. Bu kaçınılmazdır.